Merhaba arkadaşlar, Calaga'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bedwars oynuyoruz. Ee, kaçıncı bölüm kanka ya bu? Ben hatırlamıyorum ya. Uzun zamandır video çekmiyorum. Ee, Valla seni bilmem ama. Ee, kanka e, ben premium çekilişi yapacağım. Bu e, bundan sonra arkadaşlar Bedwars'tan sonra e, Skywars atacağız. Karışık olacak arkadaşlar. İki ay boyunca atacağız. Ondan sonra arkadaşlar e, benim arkadaşım mod kuracakmış arkadaşlar. Bakarım ona göre e, modlu survival e, oynamayı düşünüyorum arkadaşlar sizlerle. Tamam sen anlat ya. Ben tam anlamadım sizin dediğini ama. Hı, tamam tamam açık. Bir dakika. Ha. Evet. Tam bu daha iyi. O hiç kastırmıyor tam. Oh tam oldu. Ha tamam iyi. İki tane e, iki tane birden texture pack kullanıyorum da o yüzden. İki tane birden texture pack kullanıyorum. İkisini de aldım. Açtım o şekilde. Kanka nasıl ama yöntem? İki tane texture pack. Ee, nerede o? Ha, Bandicam. Uzun süreli hem de. Orijinal. Kanka. Şu anda depom e, şey e, benim bilgisayarımın deposu dolana kadar çekiyor. Sonuna kadar e, dolduktan sonra pat kapatıyor. Eyvallah. Aç şunu hadi aç. yedi silver tamam. Kanka ilk önce biz gelişelim. Ondan sonra gideriz. Yoksa aksi takdirde hemen ölüyoruz. Kanka ben yol çekeceğim her yere. Ee, ben adamların yerlerini kıracağım. Ben yapacağım diyorum hani. Olmaz mı? Ben Optifine var zaten. Ee, aynen doğru lan. Aslında uzağa görebilseydin adamları uzaktan. Optifine'la. Ha bir dakika. Kanka bir tane altın. Bir altın versene. Hadi be ya.
Tamamdır. Şimdi bir dakika. Kanka at bana. Chest'i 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 de mi? Ver lan. Bronzu. Yok bir şey. Tren geçti. El salla. Bugün. Bugün atıyorum. Hı? Bu akşam yük bu akşam bu akşam yükleyeceğim. Bu akşam yolda. Evet. Vallahi Allah kısmet verirse e, şu anda saat on bir, on bir, on iki, bire kadar, babam gelmezse bire kadar anca. Babam gelirse. Evet, şu anda on bir ve elli dört geçe on iki oluyor. Şu anda bizimkisi de on iki yok on bir elli dört. Ama on iki oluyor şimdi. Aynen oğlum, biz Türkiye'de yaşıyoruz. Kafamı karıştı çocuk ya. Kanka aslında var ya, bir server yapacağım kendimize. Server yapmayı düşünüyorum. Kanka bir dakika. Tam, tam biz sarız iki kişiyiz. Kanka o zaman biz e, mavilere yol çekiyoruz. Tamam, mavinin ikisi kırmızıdan T N T lazım. T N T var elimde. E, biz kırmızılara yol çekelim. Sağ ol kanka, at. Nerede? Hani? Ha şurada. Aldım aldım. Ha, şurada. Oo, bir şey gördüm. Hı? Survival video mu çekeceğiz? Yok, şu ana kadar çektim de kötü oldu.
Ya vurma ya.
O da ee, bir dakika arkadaşlar, şimdi geliyorum.
Abi. Server açtım arkadaşım. Celal. Celal ayağını, ayağını bir kere vur. Celal abi.
Tam bir dakika sus bir.
Benim hesap versin.
Tamam. Ee, şimdi ne yapacaktım şimdi unuttum ya.
Vermezsen olsun.
<clears throat> Ee, Valla sorun değil, ben valla en iyisini yaptım. Tamam. Hemen bir golden apple alıyorum ve yola çekiyorum. Sen ben değil.
Oo.
Kanka aslında var. Kanka e, ben bir hile daha buldum var ya, Houdini ile aynı. Aklıma gelirse ismi sana söylerim. Ay. Tamam. Var ya kanka düşersem şimdi var ya ölü. Harbi fake olur. Bir dakika lan. Bak, ama ama hiçbirini almayacaksın. Şerefsiz alacak var. Bak oğlum. Kılıcı aynen. Bakayım. Şunu alayım sadece. Orada aklımda bir şey daha var. O, şu yolu çekeyim. Onu niye alıyorsun? Sen e, double chest yap şu yolu. Ya yolu büyüt işte, ta anlamadın mı? Double chest budur. Biz double G'yiz. Double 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 G. Bakalım. Yok kanka görmediler ya. Onlar bizi takmaz, merak etme. Biz görünmeziz. <laughs> Optifine'a bak. <laughs> Atıyormuş zaten. Bir dakika çık bir. Kanka onlar bize üstten yol çekmeyi düşünüyor. <laughs> Oha. Aklıma daha demin bir şey geldi. Amına koyayım. Vurdu zaten kanka. Biraz daha erken söyleseydin. Basti de bazi. Yok olmadı. Unuttum lan. Kanka e, buraya server'a Build Battle gelmiş kanka. Hani e, İngilizce serverlarda Build Battle yapıyor, yapılıyor ya. Bu seferki Türkçe. E, ama ben daha girmedim. Çıktım zaten. Görüşürüz bye. Ben oyundan çıkıyorum. Görüşürüz. Şaka yaptım. Çıksan ne dersin? Küfür eder mi? Tamam, A F K'yim ben. Oh kanka var ya, şu anda kasmanın yarısı, yarısından fazlası gitti kanka.
<laughs> Gerçekçi yapmaya çalışmışlar işte. Ta anlamadın mı?
Nasıl?
İşte işte hay... Tam konuşmuyorum, vazgeçtim. Ha işte. Ama başka anlamda yapmak istemişler. Ha söyle bebeğim. Benim bir ya benim video e, videoda hiç alakası yok. Onlar bazı arkadaşlar e, kastırmıyor olarak benimkini görüyor. Videoda hiç kastırma yok. Ama bana gelince bende kastırıyor kanka. İşte, işte, işte farkına varmıyorlar. Sonra da laf atıyorlar. Gıcıma gidiyor o olay benim. Senin? Tamam bir daha konuşma. Tamam boş ver, seninle bir daha konuşmayacağım. Sen hiçbir şey anlamıyorsun ya. Amına koy. Oha makro bastım amına koy. <laughs> Öyle bir ses çıktı ki. <laughs> Kanka veriyorum. Al bebeğim. Al.
Ya zaten ufak diyorum, ne diyorum sana?
Al lan. Evet. Çaktırma ben.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam götünü sana <laughs> emanet ettim. Yok ben vuruyorum. Kaçabilirsin şimdi bebeğim. Tamam işte gördüm o sırada. O iki tam bir kere daha vurdum. O bir kere daha vurdum. Ben Optifine'e vuruyorum zaten bebeğim. İşte bebeğim çek yolu. Ben Optifine'e vurabiliyorum çok kolay bir şekilde de. O, var ya kanka ben Optifine'e bir kere o adamlara hep ok atıyordum, tamam mı? Adamlar beni hack sandı. Amına amına sikeyim amına. Aa. Zaten devam ediyordu salak. Oğlum var ya bak içine ettin ha, adamlar çaktırmadan e, orada kes, kesmiş gibi yapmaya çalıştım. Aynen kanka zaten o şekilde devam ettim. Ne? Sağ ol kanka. Yarısını ver. <laughs> He? Var. Bana onları ver. Ya onları alacağım. Kanka vallahi benim aklımda bir şey daha var. Görüşürüz. Kanka biz mavilere gidelim ya. Kırmızılara gitme. Bak.
Kırmızılar çok kolay.
Tamam işte mavilerden item toplayalım. Hadi gerçi onları da fethetmişler kanka, o yüzden G G. Yok kanka vazgeçtim. Şimdi Tamam kanka, bir tane bir tane gol. Yol tamam mı şimdi? Kim çıkıyor lan buraya? Ok. Bekle kanka, şimdi ben de onlarınkini üç kat değil beş kat götüreceğim. Kalpleri gidecek. <laughs> Hmm, bir dakika. Bir tane altın lazım bana. O yedi tane.
Oldu.
Tamam işte. Tamam şimdi al. En üst en üst seviyeye şimdi yapıyorum. <laughs> Hadi ya. Aslında ben iki saattir yapıyorum.
Ya bilgisayarı kapat, üç dakikan var.
Tamam tamam. O ışığı kapat. Kapıyı dört. Siktir ol git. Kanka şimdi var ya, ölsem bu kadar güçlü bir yayla. Sen bana ne dersin? Ana avrat sevmez misin oğlum? <laughs> Oo, adama bir kere vurdum.
Optifine'ı kullansana abi.
Ha? Sen alamazsın ki oğlum. Vermedim. Ama burada biliyorum oğlum, aşağı düşersem diyorum. Aşağı, az kaldı düşüyordum senin yüzünden. <laughs>
Optifine kullan. Abi Optifine
Ee,
Uyarı vermeyeceğim bir dakika be.
yok kanka, ben videoyu durdurdum. Durdurmadım diyecektim. Ben namusluyum bebeğim. İstiyorsan namuslu bir şekilde vurayım sana. Bir. İşte. Şu anda uzun zamandır Minecraft'a girmediğim için verdim oğlum. Biraz elim alışması lazım. Yoksa verme nedenim yok bebeğim. Ben de hekim. Beğenmedim mi? Şşt, aman diyeyim benim götüne vur.
Yemek var mı? Yemeğim vardı.
Al kanka. Kanka şimdi ben kanka ben Sen de bari yolu büyüt. Anasını satayım. Kaç. Amına koy. Tamam ben T N T patlatıyorum. Görüşürüz.
T N T patlat koy.
Hepsi G G mi? Hepsi mi? Abi hepsi G G değil. Hepsi G G değil. Amına koyayım. Abi hepsi G G değil. Kırmadım. Sen kırdın mı oğlum? Adamları kırdın mı? T N T de vardı. Oğlum adamlar bizi öldürüyor. Sen kanka iki dakika oraya gelişti. Ben adamları öldüreceğim elimle. <laughs> Yumrukla. Makro basarak. Nasıl bu makro olayı iğrençmiş. No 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 no. Bir dakika bir şey var mı bakacaktım ya.
Baban geldi Celal Bey. Sen bilgisayardan istersen cebine.
Allah Allah. Vallahi kanka ben cici olacak gibiyim. Hala video izliyoruz oğlum.
Baban da senin önüne oturmayacak.
Ben adamlar geliyor kanka, yok sen misin o? Kanka hep birlikte dalmamız lazım. Sen yatağı kırdıydın değil mi? Aldın mı? Ha o çok güçlü, sana söyleyeyim ben yine. Aldın mı? Bebeğim kanka çoğu benim eşya kanka. Çoğu benim eşya kanka. İşte kanka. Kanka bir tanesini bana ver kanka. E, üçlü itemler var ya, güçlü kılıç kanka. Onu bana ver kanka, o da benimdi. Adamlar da o. Chest'e kanka. Sen iki dakika şuraya kırsan memnun olurum. Ha, kanka şu chest'e bakmamız lazım. At kanka.
Oğlum de, babanızın da teyzelerinizin at hülyası vardı.
At at.
Sizin at kankanız var.
Okum yok.
Keskinlik üç ver bir tane. Kanka sen, sen eve git. Sen eve git. Ben şimdi burada işlerimi halledeceğim. Ufak tefek işlerim var. Kanka. Kan Kanka vallahi ben güçleniyorum. Görüşürüz. Motherfuck you. Kanka kırdılar zaten boşa gerisini. <laughs> Üçmüş bu. Kırmış zaten. Bak duydun. Ne yapacaktım ama aklıma gelmiyor. Ha, evet. <laughs> Yay var mı sende kanka? Bende güç iki var. Aman koyayım. İki tane almışım zaten. Ben de deli gibi o Golden Apple alıyorum. Görüşürüz. Tam geliyorum. Tamam kanka. Kanka gidek oraya ya, boş ver şu bizim takıma. İşte bizim base'e. Adam nasıl öldürüyor? Ha bu arada gel. Al sen şunları. Kaç tane var sende Golden Apple? Al şunu. Şunu da al. En güçlüsü mü? Bir dakika. Al sana bir en güçlü. Aa geri mi aldım lan? Yok almamış. Aynen kanka. Şimdi koşuyorum. Evet. on üç tane Golden Apple var. Hadi be dört tane oldu, gel hemen al sana şunları. Kanka gerisi bana geldi biliyor musun şu anda? Aa hepsini verdim. <laughs> Al. Bir şey, bir şey veremedim sana. Al. Ver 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 ver. Et lazım bana, yemek yok şu anda. O yüzden Golden Apple yiyorum ya.
Şaban.
Nerede sekiz tane? Kanka on sekiz tane silverimiz var. Yani demir var. Tamam kanka, ben de geliyorum.
Celal. Sen saatli olduğunu biliyorsun hem Celal.
Tamam hadi tamam.
Sürenin bittiğini de biliyorsun. Sabah kalkarsın yine sana oturursun. Ama hiç bıkmazsın ama bu bilgisayardan. Kalkar oturursun, kalkar oturursun.
Anne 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 anne.
Ben de senden de.
A F K mı? O. Bende de makro var. Kaç kişiler? kırk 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 kırk. Hadi anne kırması be. Al sen şunu. Nasıl az kala ölüyordum. Aa, ne, ne güzel. Ee, <laughs> oğlum ne güzel her yere T N T'yi patlatacaktım lan. Bitirmeyeceğim. Bir, bir yer daha açacağım ama o da Skywars'tı. Ya boşver. Bir tane, bir tane Skywars atalım hadi, bir şey olmaz. <laughs> Tamam. Hı? Tamam kanka ya. Hadi. Atladım bile bebeğim. Ha gitmedi. <laughs> Şimdi gitti. Tamam. dört yüz kırk altı tane puan. Ve çoğu zaten videodaydım. <laughs> Boşver boşver. Zaten öyle yapıyorum. Zaten öyle yapıyorum. Kanka iki tane golden apple var biliyor musun? <laughs> Sürekli. Sen kanka yardır. Ben de ne yapayım lan? Ben de yardırırım hadi.
Alta git abi alta.
Vallahi ben alışmadım. Ee, ya onu biliyorum ya. Ahmet Aga D N. Onları ben biliyorum. Aman abi öleceksin. Aman abi öleceksin mini bir şey diyordu. G G. Kanka. Şu anda bende bolluk bereketlik bir yemek var biliyor musun? Sen neredesin?
Sen e, bir tane... Valla kanka ben de bir yere yol yapıyorum kanka. Hayırlısı. Artık. Adam güçsüz, beceriksiz. Hiçbir şey yok. Evet gidiyoruz. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve yorum yazmayı, e, abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larımız azalıyor. Çünkü uzun zamandır video falan atmıyordum. Sen yarım kalp, ben hala bir adaya gitmeye çalışıyorum. Bloğum kalmadı. Al bana ne? Ben hep Golden Apple sıçıyorum zaten. Güzel gidiyor. Çok eğlenceli.
Os arkadaşım.
Ben şu anda adama tek attım biliyor musun?
Abi kendi arkadaşımı tek attın.
O sen miydin? <laughs> Aa sen değil misin ona şükür ki. <laughs>
Abi arkadaşım da sana söyleyeyim ben.
Ha, o sen değildin ya tam. O. Bakayım, tam hiçbir şey gerek yok. Şimdi hangi takıma gidelim? Tamam aynen kapatacağım. Ne o kadar. Bir dakika, bir takım bir takıma daha gidiyorum. <laughs> Kim tarafından öldü? Ya bir şey mi oldu? Vallahi ben makro basıyorum sürekli. Beni şikayet edin beyler, beni banlatın. Ben makro basıyorum. Kanka makro basmadım. <laughs> Beni banlatın. <laughs> Beyler ben makro basıyorum. Makro var beyler, beni banlatın. Lan şaka yaptım ama banlatmayın sakın ha. Ama server'ın I P'sini vereceğim. <laughs> Benim adım da Celal. <laughs> Apparmak değil oğlum, Celal sadece. Apple, Apple. Benim ismim Apple, tamam mı? Kanka ben bir e, skin daha biliyorum. Çok güzel bir skin. Grenarov H D. Kanka şu adamı ben bulam... Aa bak bak bak. <laughs> Şerefsize bak. Senin gibi şerefsizler... Aa, ölmedim. Adam var ya benim gelmemi bekledi. <laughs> Yok lan ölmedim. Ve makroyu bas dedim ve öldüm amına koyayım ya. Makroyu basmayacaktım.
Aa,
Ve arkadaşlar bir, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ha? Bitiriyorum oğlum. Lobby'de. Lobby'de değil mi? Ha, burada. Ve arkadaşlar bir, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, yorum, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dakika videomuzda görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın. Görüşürüz. Bay bay.